İnsan bir gidiyorum bir şey lazım mı demeye her zaman dersin.
Unuttum diyemedim. 3 tane elma.
2 tane.
Tamam, bir şekilde. <laughs> Güler o bana. Ay güler o bana. Güler bakayım, gül kızım.
Ay şokta neyse akşam saati giderim ben geç bak.
Gül kızım bana. Gül bana kızım. Ay güler o bana. Güldü güldü yine.
Bakayım.
Güler o. Güzel kızım.
Yavrum benim.
Denize sokayım mı seni? Boş mu deniz, nasıl?
Herhalde boştur.
Aa tabii sakin. Hemen gidiyorum.
Çok giden oldu Aydın.
Tabii ama hala çocuklar var. 11 gün daha. Ne yapsın kız? Onlar da sabahın köründe yavrularım kalkıyorlar.
Onlar da çağ. Ay ay hem de nasıl.
Çok üzülüyorum o sabahın körü.
O karaba
Ara anne o zaman.
ben değil.
Ara telefonundan.
Hastane çantamı.
Ara.
Nerede ben telefon?
Ara. Bunu koyayım mı buzdolabına?
Koyma yapışıyor. Hiç okunmazmış.
Ha peki. Çok lezzetli ama değil mi?
Fevkalade ben yemedim.
Ay,
Vallahi billahi yemedim.
bundan değil, öbür tırtıkla küçüklerden.
Bir tane
Ne yedin işte, yedin.
bir tane bir çok güzel.
Bunu beğendin mi kısa kollu?
Nereden o?
Bunu için hayır, bu böyle satılıyor.
Kesin tabii.
İnce kumaş bak.
Çok güzel bak ha. Bunlardan alsana birkaç tane böyle.
Alırım, var. Pahalı anne bunlar.
Olsun pahalı.
Param var mı?
Aa, ayıp artık. Vallahi ayıp.